Direk'te patlayan efsane şutlar serisi devam ediyor.
Abdest! Abdest! Aman Allah'ım olmadı. Olmayınca olmuyor işte. İki direğe de çarptı.
Trossard uzak mesafe. Trossard! Trossard direkt! Direkt dışarıya.
Kazanacak mı Real Madrid derken Rioja'da top. Rioja sıyrıldı. Bir çalım daha. Rio!
Haydi canım. Direkt! Direkt!
Yaptı ortayı. Martinelli Nketiah. Sekti top. Sessegnon. Şimdi Thomas Partey direkt. Thomas Partey.
Cristiano Ronaldo. Solda Giggs var. Ronaldo! Direkte patladı.
Şimdi Arda. Uzaklardan şöyle bir deneme, vuruş direkten döndü. İnanılmaz.
Toni Kroos kaleyi gördü. Toni Kroos! Direkte patladı top.
Atak sürüyor. Kenan'dan pas. Kaan direkt. Kaan direkt.